Soru 3. Fizik biliminin alt dalları nelerdir?
Fizik bilimi, çalışma alanlarına göre birçok alt dala ayrılır. Başlıca alt dallar şunlardır. Mekanik, kuvvet, hareket ve enerji arasındaki ilişkileri inceler. Elektromanyetizma, elektrik yükleri, manyetik alanlar ve elektromanyetik dalgaları inceler. Termodinamik, ısı, sıcaklık ve enerji dönüşümlerini inceler. Optik, ışığın davranışını, yayılmasını, kırılmasını ve yansımasını inceler. Katı hal fiziği, katı maddelerin yapısını, özelliklerini ve davranışını inceler. Atom fiziği, atomun yapısını, enerji seviyelerini ve etkileşimlerini inceler. Nükleer fizik, atom çekirdeğinin yapısını ve özelliklerini, radyoaktiviteyi inceler. Yüksek enerji ve plazma fiziği, maddenin plazma halini ve yüksek enerjili parçacık etkileşimlerini inceler.